Pripyat girişinde bin dokuz yüz yetmiş yılında yapılmış bu tabela karşılıyor bizi. Ve ikinci kontrol noktamızı da geçtikten sonra bir zamanların hayal şehri, şimdinin hayalet şehri Pripyat'ın içine giriyoruz.
Внимание, внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. С целью обеспечения полной безопасности людей и в первую очередь детей возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города в близлежащие населенные пункты Киевской области. Для этого каждому жилому дому сегодня, двадцать седьмого апреля, начиная с четырнадцати ноль ноль часов, будут поданы автобусы в сопровождении работников милиции и представителей горисполкома. Рекомендуется с собой взять документы, крайне необходимые вещи, а также, на первый случай, продукты питания. Товарищи, временно оставляя свое жилье, не забудьте, пожалуйста, закрыть окна, выключить электрические и газовые приборы, перекрыть водопроводные краны. Просим Соблюдать спокойствие, организованность и порядок при проведении временной эвакуации.
Yolda dinlediğimiz acı hikayelerden birinin aksine doğanın yeniden bir varoluş hikayesi gibi Pripyat'ta bizi küçük bir dostumuz karşılıyor. Ve biz ayrılana kadar da turumuza eşlik ediyor. Zorunlu tahliye sırasında insanların evcil hayvanlarını almalarına, kürklerinde yüksek miktarda radyasyon taşıma riski nedeniyle izin verilmiyor. Ve daha sonra hayvanlar vasıtasıyla radyasyonun yayılması olasılığı nedeniyle hepsi tek tek itlaf ediliyor. Yanımdaki kruvasını paylaştığım bu küçük dosta bu videoyu izledikten sonra buraya gidecekler selam söylesin benden. Ve tabii küçük bir poşete bu sevimli dört ayaklı dostlarımız için biraz mama koyabilirsiniz belki. Rehberimiz bize tur boyunca Pripyat'ın eski fotoğraflarından biri. Bir önceki bölümde Prometheus heykelinin taşınmasından bahsetmiştim. Şimdi heykelin taşınmadan önce bulunduğu noktadayız ve arkada bir mozaik yer alıyor. Bu mozaik çeşitli enerji kaynaklarını simgeliyor. Nükleer dışında güneş, rüzgar ve hatta dalga benzeri imgeleri görebilirsiniz. Pripyat'ta bir benzer mozaiği de Brezilya'da görebiliyoruz. Bu mozaiği yapan sanatçı bu mozaik yüzünden cezalandırılıyor. Ve bunun da oldukça ilginç bir hikayesi var. Sovyet rejiminde din yasaklanmış bir unsur ve dolayısıyla dini motifler de herhangi bir şekilde kullanılamıyor. Ancak bunu yapan sanatçı mozaiğin içine gizli bir enstrüman yerleştiriyor. Belki ilk bakışta dikkati çekmiyor ama daha dikkatli incelendiğinde bunun kilisenin simgelerinden biri olan ork olduğunu görüyoruz. Bu gizli motif ancak uzun bir süreden sonra K G B ajanlarınca fark ediliyor.
Ve yine gördüğünüz bina Pripyat'ın idari binalarından biri. Felaket sonrası araştırma ekibinde yer alan ve felaketin önlenmesi için aldığı cesur kararlarla tanınan ünlü Sovyet kimyager Legasov ve ekibinin toplandığı ve kritik kararlar aldığı bina işte tam da bu bina. Felaketten dört ay sonra özel olarak toplanan Viyana'daki Uluslararası Atom Enerjisi toplantısında Sovyet delegasyonunu temsil eden Legasov raporunda derinlemesine bir analiz ve dürüstlükle trajedinin kapsamından ve sonuçlarından bahsetmiştir. Kazadan tam iki yıl sonra intihar ederek hayatına son vermiştir. Pek çok kritik kararın alındığı bu bina ise şimdi böyle yarı harap halde. Pripyat Sovyetlerin model şehirlerinden biriydi. Polisi Oteli de şehrin en büyük binalarından biriydi. bin dokuz yüz yetmişlerde Chernobyl nükleer tesislerini ziyaret eden birçok konağa ev sahipliği yapmış bir yer olan Polisi Oteli'ni oyun severlerin bir kısmı da Call of Duty oyunundan hatırlayacaktır. Gördüğünüz bina ise Chernobyl nükleer faciasına neden olan güvenlik testi sırasında baş gözetmen olan Anatoly Dyatlov'un yaşadığı bina. Dyatlov kazadaki sorumluluğu nedeniyle on yıl hapis cezasına çarptırıldıysa da üç yıl sonra bin dokuz yüz doksan yılında af ile tahliye edilmiştir. bin dokuz yüz doksan beş yılında ise radyasyona bağlı olarak oluşan kalp yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Ucuz enerji ve ışıl ışıl binalar. İşte Pripyat'tan bir gece fotoğrafı ve ondan geriye kalanlar. Felaket sonrası burada yaşayanlar anısına yapılmış pek çok grafiti de tur boyu dikkati çekiyor. Bunlara Çernobil'in gölgeleri adı veriliyor. Hayalet şehirdeki turumuzdaki bir diğer nokta şehrin belki de en önemli sosyal tesislerinden biri. Gördüğünüz bina içerisinde sinema, dükkanlar, tiyatro, küçük bir yüzme havuzu gibi alanlar bulunuyormuş. Pripyat genelde tesislerde çalışmak üzere genç ve bekar kadın ve erkeklerin yerleştirildikleri bir model şehir ve tabi tam bu noktada çiftlerin birbirlerine tanışmalarına vesile olan bir sosyalleşme alanı. Bu binanın önünde o dönem olduğu gibi bugün turlarla gelenler arasında da evlenme teklifi yapmak zaman zaman rastlanan bir durummuş. Hatta yaklaşık beş yıl önce de evlilik merasimine dahi ev sahipliği yapmış. Burada evlenme teklif etmeyi düşünenlerin klasik bir teklif ritüeli olan dizler üzerine çökmeleri halinde zeminin hala yüksek miktarda radyasyon içerdiğini unutmamaları konusunda son bir kez uyarmış olalım. Ve şu anda resmini gördüğünüz bina bir alışveriş merkezi. Evet, bin dokuz yüz yetmişlerde bir A V M'den bahsediyoruz. Binanın tamamında felaket esnasında camlar kapalı olduğu için içerideki ürünlerde radyoaktif bir kirlenme görülmemiş ve içerisi temiz. Hatta döneme ait bazı ürünler aşağıda sergilenmekte. Rehberimiz bize içeri girmeksizin etrafı inceleyebileceğimizi söylüyor ve etrafı incelemeye başlıyoruz.
Marketin hemen dışında ise yine bizi bir sıcak nokta karşılıyor. Radyoaktivitenin hala yüksek olduğu bölgelere sıcak nokta deniyor ve rehberiniz sizi bu noktalar konusunda uyarıyor. Özellikle metal ve toprakta yüksek oranda radyoaktif kirlilik olduğunu unutmayın ve kesinlikle buralara temas etmemeye özen gösterin. Şimdi Geiger cihazı ile ufak bir deney yapalım. Kabul edilebilir seviyenin sıfır nokta otuz mikrosievert olduğunu aklınızda tutun ve değerlere bir bakalım. Her ne kadar kendi ölçümümde otuz yedi değerini görsem de rehberimizin gösterimi sırasında kısa bir süre yüz mikrosievert değerini görmek de mümkün oldu. Ve belki de Chernobyl ya da Pripyat denince pek çoklarımızın ilk aklına gelen o noktaya geliyoruz. Eğlence parkı ve onun ünlü dönme dolabı. Bu bölgenin zemininde de oldukça yüksek radyasyon mevcut. Özellikle fotoğraf çekimi için yoğun ilgi gören bir bölge olsa da herhangi bir yere dokunmamaya ve zemine temas etmemeye özen gösterin. Eğlence parkının açılışı felaketin gerçekleştiği tarih olan yirmi altı Nisan'dan sonraki bir Mayıs tarihinde planlanıyormuş. Burada bazı kaynakların bildirdiğine göre bu park şehrin tahliyesinden önce yani yirmi yedi Nisan sabahı kısa bir süreliğine deneme amacıyla Pripyat halkının kullanımına açılıyor ve aynı günün öğleden sonrasında ise şehir tahliye ediliyor. Pripyat size insan ve doğa arasındaki mücadelenin izlerini sunuyor sürekli. İnsan yapımı metal bir çitin arasında varoluşuna tüm azmiyle devam eden bu ağaç beni çok etkileyen manzaralardan biri oldu. Şu anda gördüğünüz bölge bir futbol sahasıymış o dönemde.
Gerçekten ideal bir futbol sahası böyle olmalı. Ve tabii bu da tribün kısmı. Rehberimiz bize e, merdivenlere çıkabileceğimiz ama iç kısma geçmememiz gerektiğini söyledi. Şimdi gideceğimiz yer aslında girişi yasak olan bir bölge. Bu nedenle rehberimiz bizi sessiz olmamız konusunda uyardı. Pripyat'taki bu son durağımıza da veda ettikten sonra aracımıza binip öğle yemeğimizi yemek için yola çıkıyoruz. Yemek yiyeceğimiz yere varmadan önce de Kızıl Orman diye adlandırılan bölgenin içinden geçiyoruz. Buradaki ağaçlar maruz kaldığı radyoaktif etki nedeniyle kızılı andıran bir renk alıyor ve bölgeye Kızıl Orman adı veriliyor. Hala bölgenin en radyoaktif bölgelerinden biri. Geiger cihazımızı cama tutunca da bu bilgiyi doğrulamış oluyoruz.
How much do you have?
And
Ten.
four point nine five, somewhere in there.
So you can see the new safe confinement right now. So no one Left side.
Yemekhaneye girmeden önce ve akşam bölgeyi terk etmeden önce kontrol noktasında üzerinizdeki radyasyon seviyesini ölçen bu cihazlarla kontrol ediliyorsunuz. Eğer yüksek radyasyona rastlanırsa kıyafetleriniz alınıyor ve müşahede altına alınıyorsunuz.
Burada tur aldığınız takdirde yemek de alabiliyorsunuz. Yemek de bu şekilde bir öğle yemeği dahil tur paketlerine.
Yemeğimizi de yedikten